Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Bir önceki bölüme de sağ yukarıdan ulaşabilirsiniz. Onu da kaçırmayın derim. Haydi videoya geçelim. İyi seyirler.
İlk Berat çıksın. Atlayabiliyorsun.
Ya aman. Ne haber? Kömür, odun. Oo, şimdiden dolu.
Oğlum ben atlayamıyorum.
Aha, kapıları açık.
Arkadan atla.
İki tane bir kapısı açık. Bir roket, bir P M M.
Oğlum buradan giriş var mı şu an?
Hızlı yatağı var. Oğlum kim dikene takıldı?
Mustafa abi. Nereye takıldım tek?
Çık çık, burada bir şey yok.
Bakın. Girelim kanka o zaman buradan.
Ben bir kapı açık şansımıza.
İçeride bir yer çıkarsa böyle alan hasarı vurmak için.
Ha, vur
Sağ ol.
Vur P M'i.
kanka. Biz bu arada yüz...
Nasıl bir base?
Au.
Ay lan oğlum dört roket.
Yavrum neredesin?
Şuraya vuralım iki yüz P M diyeceğim de şeyleri var.
Şimdi şu kapı kaç çekişle patlıyor şu kapı?
iki yüz P M istiyor.
Şu kapı iki yüz P M mi istiyor?
Aynen abi. Bunun arkasında bir tane daha olsa dört yüz P M.
Yok oğlum ya. Şu duvara vuracağız arka şurada.
H Q duvara vurmamız lazım.
Kanka şuradan vuracağız gel.
Nerede?
Yanıma. Şuraya bak.
Yanındayım zaten.
Şu hem yukarı hem aşağı. Şu hem şu kıracağız hem şurayı kıracağız.
Abi orada içeride H Q çıkarsa ne olacak?
Kardeş hem bunu kıracağız hem şunu kıracağız işte. Hem oradaki kapının devamı şuraya çıkıyor olabilir.
Abi sen hem yukarıya hem aşağıya nasıl kıracaksın?
Buralar full H Q bak.
<laughs> Beş seçiyor.
Alın.
At kanka at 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 duvara olsun.
At amına koyup girelim sikerim. Çık şuradan.
Peki.
Atladığımız yere bakın.
Nereye bakın?
Dışarıdan atladığımız yer.
Atladığımız yere bakın diyor.
İkisi de iç içe duruyor.
On kimse atlayamaz buraya. Yavrum neredesin?
Haydi sen.
İsterse ucu, uzu çeksin. Onu patlatmak yok ister. Neyse. Mustafa abi çok camların kenarında durma abi. Ölürsen var ya. Kaç sıçrattın oğlum Berat?
Dur oğlum ya, patlamadı zaten. Kaç tane attım önemli. Anam yirmi altı canım kaldı. Çekil.
P M atsaydık ya.
Saçmalama. Hah, trap trap.
Tamam bak. Ananı sen. Dur. Ben de filmler
yüz k barut gitti ve.
Domla dom dom diye birini öldürdüm.
Oy.
Oy oğlum bu ne lan?
Ölküşün altı çok iyi.
Yavrum neredesin?
Ben de bakayım la durun.
Kimin
Gelenler var ha
iki yüz on yedi.
şu an kimlerlesin
dışarıya.
Çekil Ozan.
o?
dört seçil atayım şuraya, çekil main. Mustafa çekil.
Dur şuraya çekelim, dur dur dur.
Dur oğlum dur. Bir çekil ya. Be çekil.
Allah belanı versin senin.
Gelenler var bak dışarıdan iki kişi vurdum.
Öleceğim Berat, bak ölme, riske atma.
Hadi. Dışarıya bakalım. Nerede abi?
Dışarıdan diyorum iki kişi vurdum. Gelen geliyorlar diyor.
Dur dur.
Birini yak. Yak.
Dur yakamam.
Bunları bir alalım ya.
Alak oğlum şunları. Suru alalım.
Göremedim daha.
Bunlar çöp.
P M atıyorum.
Aslında base'i silleyemiyoruz abi. Bir dakika dur dur, ne P M'i? Son seçil var.
Kırk cana bak lan.
Son seçil işte. dört seçil. P M'i alan hasarına vuralım.
Berat odun var mı üstüne odun?
Var var.
Al şunu steklesin. Oo bak işte ananız.
Hah, bak buraya P M'i atacaksın işte.
Adamın üstündeki silaha bak ama.
Bakayım. Aha içeri atlıyor.
Aha. Ha burada. Vurdum şuraya. Öldü kanka, öldü naked.
O zaman şu şeyi kırsana sen. Ladder'ı.
Ladder mı?
Mini geliyor.
Aha. Ciddi misin?
Sıkma Mustafa abi. Dur gitsin. Ev bizim olduğunu anlar belki.
Çatıya,
Çatıya çıksana o zaman sen.
çatıya çıkacağım dur.
Sen full çatıda dur. Testeredeki yakıtı niye kullanıyorsun? P M versene Mustafa abi. P M. Team hemen ya. Çek. Oy T C. Oho sağ tarafa bak. Oo Mustafa abi sağ alta bak.
Çek kanka ben de geleyim.
Sülfüre. Oo patlayıcılara bak.
Dur la aç bak, ben de bakacağım.
Oy.
Oy. Oy.
O şeylere dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Ah.
Çıkma, dikkat et.
Ne var ne yok bakalım.
Oy.
Oo. Oo.
Sağ alta bak, sağ alta oradan.
Yavrum neredesin? Kiminle?
Oğlum sus sus.
Lan ben bu işi bilmiyorum.
Bu işi biliyorum ya.
Nasıl bir base?
Dur. Mermilerini bitireyim ben.
Nasıl dışarı?
Bitiremiyoruz.
Bitirme bitirme oğlum. T C bizde.
Oğlum şu fırınları alalım. Üstte loot'um var.
Barutları çektim. Barut sülfürleri çektim.
Al T C bizde.
Abi o sülfürleri baruta bas.
C dört of patlayıcı mermileri çok iyi. Seçim.
Oğlum bu ne lan?
Altı seçil.
Dur şunları atayım ben.
Molotofo.
Güzel silah var mı? Allah'ım metallere gel. Lan şey yapma ya.
Otomat falan da var. yirmi F P S. Oza.
Rafa sıkma. Rafa sıkma kanka be.
Yavrum neredesin?
Burada biri uyuyor bak. Fırınlar dolu mu?
Yok la bomboş ama.
Şurayı patlatalım abi.
Kanka bekle dur, T C'yi patlatma. T C'yi alamayız çünkü.
T C. Yo yo patlatmayacağım. Ee, taretler.
Şunları bir boşaltalım.
Abi bana bir Allah aşkına bana şey bassanıza şırınga şuradan ya. Neyim eksik benim? Ha ben basabiliyorum. Tamam tamam dur bastım ben.
Sağ
Oğlum bandaj var lan dolu. Onlarla sarsana.
Üşendim kankam.
Oğlum çokluk çıktı ha.
Ses var dışarıda. Şuradan ses aldım.
Çekil. Allah sıkıyordum az kalsın. Tamam tamam. Dışarıda bir hazmat kestim ben.
Şey almamız lazım da lan. Üstünüz dolu mu sizin? Şu sağ üstü birini çeksin.
Dur bir saniye.
Bizim miniyle buraya çıkmamız lazım.
Ben çok da dolu değilim. Sağ üstü metali mi çekeyim?
O barutları sülfürleri şeye çevirin ya.
Hani metali bir al kanka.
Sülfürleri baruta falan çevirin. Bu adam fırın bezine de girmek lazım.
Atla.
Bismillah.
O Mustafa abi hayatta atlayamaz oradan.
Gel böyle.
<laughs> Vallahi bir dur Mustafa abi bekle.
Bekle ben orada. Ananı sikeyim.
<laughs> Ah, al molotof.
Yerde iki K eritilmiş metal.
Al al.
Yerde. Oğlum yakarım lan burayı.
Nerede nerede?
Canıma yakarım bak. Yerde iki K eritilmiş metal ne işi var?
Delici yerde. Abi.
Yanıyoruz mu? Oh.
Geri gelin abi, ben bakayım ilk önce. Ozan.
Oğlum ya sandık kırıldı.
Oy.
Oha.
Oğlum çok iyi. Harbi çok iyi.
Oğlum azmatları çekin azmatları.
Sandık atın. Ha şurada var. Yok olmadı.
Öleceğiz ha. Vallahi.
Mustafa abi.
Ben de ölmüyorum.
Nasıl öldüm?
Mustafa abi geri zekalısın vallahi.
Oğlum ben ölmem diye duruyorum orada.
Abi orada ölüyorsun ya. Öldüm. Ananı satayım Ferhat. Ne yapıyorsun ya?
Sus sus.
Nasıl öldüm ben ya?
<laughs> Mustafa abinin ölüş şekline bak.
Hı, garaj kapısı.
Tık doğdu güneş.
Adamın ismine bak.
Aga Johnny Sins.
Oy. Abi biri atlıyor.
Ben
Mustafa abi. Şuraya bir P M vuralım.
İyi.
Çekil.
Yeter mi? Benim dolu.
Murat sen iki de mi doldu?
He.
Alamıyor mu bunları?
Kırık yarı otoya atayım mı?
Gitsin ya.
Yat at.
At. Python'ları al. Rapleri al.
Bunlar içi boş.
Otomat alayım mı?
Al al atarız.
Tamam. Bir de kapı kenarı. Diğerlerini de geldiğimizde alırız zaten.
Aha. Öldüm öldüm, kapıya adamlar gelmiş.
Nerede bu?
Ee, bizim atladığımız yerde ama.
Atladın mı?
Neyse, atladım ben çoktan.
Oğlum bekle ya.
Oğlum salak mısın?
Beni lootluyor.
Bekle rafa çıkıyorum ben.
Rufa çık abi.
Nerede tutuyor seni?
Alıp gidecekler şimdi üstüne.
Yok yok oğlum gidemezler ya.
Nerede adam?
Bak Fero Fero Fero. Aa lootlamamış lootlamamış lan. Adam bakıyor şu an.
Oğlum nerede ki?
Abi görmüyorsunuz mu benim olduğum yeri?
Seni görüyorum.
Tamam a- adam da karşımda. Sıkmıyor şu an bana.
Burada.
Bak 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 sağda oğlum bizim atladığımız yer. Sen atlasan orada. Atlasana şuradan. Mustafa abi kessene şunu.
Atlıyorum ben. Bekle.
Bir dakika dur.
Üstümü boşaltıyorum, bekle. Silahım kırılacak.
Lootum açık zaten. Roof'taki görün.
Göstermiyor kanka. Roof'tayım al işte.
Oğlum bizim eve mi raid atıyorlar lan?
Tam gösterme.
Evde doğru yok.
Gelir amına. Info verin. Aa at, atlama dur atlama şu an atlama.
Atlıyorum.
Hemen solunda adam hemen solunda.
Göstermiyor.
Hemen solunda.
Hemen solumda.
Şu an senin atlayacağın yerin aşağısında. Sesini duydu senin adım sesinden. O aralıktan bakıyor şu an sana.
Dur.
iki üç body.
Helal.
Bekle.
Lootumu alacağım ben.
Şu an can basıyordu kanka. Bir kişi mi iki kişi mi ya?
Aynen. Bir abi bir.
Bunun A K'sini almalıyız.
Bana doğru bakıyor.
Sen silahını alsana, can basıyordu o herif.
Abi nasıl alayım, nasıl alayım? Adam silah doğrultmuş bana bakıyor.
Kanka al şu an silahını. Silahını al şu an. Çıkamaz sana. Al
Tamam aldım.
Atlıyorum ben.
silahını
Aldım aldım aldım. Mermim yok ki amına.
ölürsün.
Öldü.
Tamam öyle.
Öyle.
Bir içeri atlayalım. Hızlıca çıkmalıyız.
Canlar da gitti gene.
Hı?
Kim o lan? Biri mi atlıyor?
Bir Berat
Yo ben.
Ee, kendi atlıyor da.
Şırınga var mı? Şırınga. Tamam canım yok da. Takılırım ama. Daha yeni adam kafasına atladım, takılmadım.
Bir adam.
Nerede? Ha önümde önümde dur.
Yolun ortasına öldüm ben. Body bir daha.
Önümde önümde. Gel sana silah vereyim. Bir det.
Geliyorum ben oraya. Loot yapma.
Mustafa abinin ağzına vermişler.
Sessiz.
Nerede adam?
Burada.
Aynı yerde ha, tepede yolun üstünde.
Senin oradan Berat.
Evet.
Vurdun değil mi o adamı?
Bir det.
Soluna git Mustafa abi. Sola git, sola git, sola git.
Niye adam burada ölmedi mi?
Bilmiyorum. Solda bir ceset gördüm ama.
Değil.
O da öldü. O da öldü.
Hele. Bu da var ama.
Helal.
Arkadan bov yedim şaka gibi.
Ya duydum. Ben geliyorum kanka, loot, loot, loot yapmaya geliyorum ben.
Oradan o loot'u koru sen. Ben şu kapalı loot'u alayım. Kestiğim adamın loot'u nerede? Heh.
İki yatak
Golden Line Bob klanı.
Düz git Mustafa abi. Düz sağla.
Önümde mi?
Böyle gideyim mi?
Düz Mustafa abi sağla olsun. Düz sağ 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 Mustafa abi sağ. Mustafa abi sağ aşağı Mustafa abi.
Ha şurada.
Ben gördüm gördüm silahını aldım.
Yavrum olmasın. Kapıda adam var, kapıda adam var.
Oradan oradan baga giriyor kanka.
Geldim geldim geldim. Öldüm evet. Oğlum çıkmaya çalışıyorlar, atlamaya çalışıyorlar.
Geldim.
Flashlight'la.
Biri öldü.
Öldü mü?
Bir kişi öldü bilmiyorum. Baş.
Yo yo bir kişi daha var abi, niye ölmüyorsun?
Sen tut burayı Mustafa abi, bekle.
Adam çıkmış şey bak paket var orada.
Aa ölüyordum.
Atladı o aşağı.
Nerede?
Burada bir yerde.
Çekil.
Çekil. Heh.
Öldüm.
Ben rufa çıkıyorum yani.
Headshot yedi. Öldü. Ozan tut onu.
Geliyorum, geliyorum. Tut oraya.
Millet değil ama rufa çık Mustafa abi.
Bu da M beşle gelmiş amına.
Tamam Mustafa. Buraya aldım ben sizi. Dur öyle, dur öyle. Bitti mi? Ozan sen boşalt.
İki kişiler çıkıyorlar. Bir tanesi soldan gitti.
Gördüm.
Ben atlama yerindeyim şu an.
Öldün mü Berat?
Ben içeri girdim.
Sen öldü de.
İki, iki naked ya. El bombasıyla geldim.
Bitti mi taret?
Ya uğraşmadım ben. Mustafa abi bir şeyler daha çaldım. Bana
Para var. Ozan çekil.
Oğlum benim üstümü kim karıştırdı? Tabanca mermisi yok, bir şey yok.
Oo,
La.
veriyorum abi ben sana.
karıştırma masasında iki K barut.
Yok, holom yok.
Karıştırma masasında iki K barut.
Bekle.
İki silahta da holom almışsınız ya oğlum.
Abi holo taktım ya, var ya silahta.
Vereyim sana, al al. Al Mustafa abi al. Bak yerde M P beş var. Bunları toplayın abi. Bak yerde ceset var. Karıştırma masası.
Hoş.
Onarımda o
Zırh çıkmış.
O iyi. Bir buçuk az script.
yemek falan.
O bir sürü yemek ama.
Tamam. Ödülleri al. Yemekleri al. Yemekleri al. Buzdolabına al.